Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Storytel'de kitap seslendirme başvurusunun nasıl yapılacağını bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayıp detaylı aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Storytel Türkiye ekranını görüyorsunuz zaten. İş olanakları Storytel'e gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederiz diyor. Burada mevcut pozisyonlar hakkında bilgi alabilirsiniz. Burada link verilmiş. Bu sayfa aracılığıyla bir başvuru gönderebilir ve Storytel'deki iş olanaklarından haberdar olabilirsiniz. Burada zaten bizim iletişim bölümüne iletişime geçebilirsiniz. Ya da buraya tıklıyorsunuz. Burada başvuru seçenekleri karşınıza çıkıyor. Buradan kabul ediyoruz. Burada görüyorsunuz. Storytel hakkında bazı bilgilendirmeler burada yer alıyor. Kitap seslendirme başvurusu için iş olanakları kısmından Storytel'le iletişime geçebilir ya da bizimle iletişime geç butonuna tıklayarak kitap seslendirmeni olmak istediğinizi belirtip onlardan yardım isteyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.